Herkese merhabalar. Birgül'den Lezzetler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakal ve mandalina sosuyla hazırladığım harika lezzetli kek tarifi paylaşacağım. Öncelikle kekimizi yapmakla başlayalım. Kabımızın içine iki yumurtayı aktaralım. bir çay bardağı toz şekeri de ilave ettikten sonra toz şeker eriyene kadar, köpük köpük olana kadar iyice mikser yardımıyla çırpalım. Daha sonra harcımızın içine bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bir miktar daha çırpalım. Daha sonra içine unu ve kabartma tozunu eleyerek ilave edelim. Tart kalıbımı yağladım. Evinizde yoksa borcam veya kek kalıbında da yapabilirsiniz. Daha sonra kekimi içine aktarıyorum. Önceden ısıtılmış fırına koyacağım için bu sırada fırınımızda ısınma derecesini açalım. yüz seksen derece fırında orta gözünde kontrollü bir şekilde kekimizi pişirelim.
Tart kalıbımı bu şekilde vuruyorum. E, hava kabarcığı kalmamasını sağlıyorum. Portakallı mandalinalı sos yapımına başlıyorum. E, iki su bardağı içine portakal ve mandalinayı karışık olarak e, sıktım arkadaşlar. İçerisine e, nişastamı ilave ediyorum bağlaması için ve toz şekeri ilave edeceğim. E, ben sıktığımda portakal ve mandalina suyun tadına baktım. Gayet tatlıydı. E, siz de bu aşamada tadına bakın karıştırdıktan sonra. Ekşi ise şekerini çoğaltabilirsiniz. İyice şekeri eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra ocağa alalım. Orta ateşte karıştıra karıştıra koyulaşmasını sağlayacağız. Evet, sosumuz koyulaşmaya başladı. Akıcılığı gitti. Ee, şimdi kekimiz soğumuş oldu. Fırından çıkarttık. Ee, uygun bir servis tabağına çıkaracağım. İyice soğumasını bekledim. Tart kalıbından da kolaylıkla çıktı. Harika bir kekimiz oldu arkadaşlar. Ee, şimdi sosumuzu soğutmadan hemen üzerine dökelim. Yoksa donar, e, tenceremizden kolaylıkla alamayız. Kıvamını şimdi dökerken göreceksiniz.
Portakal sosunu döktükten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. En az dört beş saat beklemesi gerekiyor. Ben, e, buzdolabında beklettim. Kıvamını da gösteriyorum size arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Tam bir kış keki. Portakal ve mandalina'nın zamanı iken mutlaka yapın. E, çok değişik bir lezzet olacak. E, farklı bir lezzet olacak. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Evdeki malzemelerle rahatlıkla yapabileceğiniz portakallı mandalina soslu bir kek tarifi verdim sizlere.
Şimdi bir dilim de e, kahvemin yanında tadına bakmak isterim. Beğenerek yeriz. Kış aylarında özellikle çok severim. Mutlaka deneyin. Kıvamı, tadı, lezzeti, üzerindeki sosu harika olmuş. Sizler de mutlaka deneyin. Çok beğeneceksiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi denerseniz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.